Günde ortalama iki yüz elli üç kez uykuya dalıyorlar. Yanlış duymadınız. Hiç uyumadıklarını zannettiğimiz karıncaların, işçi ateş karıncaları üzerinde yapılan bir çalışmada gün içinde ortalama iki yüz elli üç kez uykuya daldığı görülüyor. Şimdi bunu gözünüzde canlandırın. Gece, mutfak zemininde bir kırıntının etrafında karınca hattı akıyor. Bir bakıyorsunuz, hepsi çalışıyor gibi. Çünkü biz uykuyu göz kapatmak sanıyoruz. Ama yuvanın içinde başka bir sahne var. Bazıları bir anda donuyor, antenlerini kaplayıp kıpırdamadan kalıyor. Dokunsan bile tepki vermediği anlar oluyor. İşte bu onların uyku pozu. Ve asıl şaşırtıcı kısım şu. Bu uyku tek parça değil. İşçilerde her uyku bölümü ortalama bir dakika altı saniye sürüyor. Günün sonunda toplam dört saat kırk sekiz dakika ediyor. Kraliçede ise tablo tersine dönüyor. Daha az sayıda ama daha uzun bölümlerle toplam dokuz saat yirmi dört dakika dinlenebiliyor. Peki yuva neden hiç durmuyor gibi? Çünkü koloni tek bir canlı gibi toplu uyumuyorlar. Vardiya sistemi var. Araştırmada herhangi bir anda iş gücünün yaklaşık yüzde sekseni aktif kalabiliyor. Yani bir uyurken diğeri çalışıyor. Ve dışarıdan bakınca hiç uyumuyorlar sanıyoruz. Bir karınca uykusunu ilk kez izleseniz, uyuyor dediğiniz anı yakalayabilir miydiniz? Sizce sıradaki hayvan hangisi? Tahminini yoruma yaz ve takip etmeyi unutma.